Yani yıllar öncesinden işte meditasyona başladım. Fikrimin olmamasına, bir fikir sahibi rahatsız eden bir şey, insanı hasta eden bir şey. Fikirlerimiz, düşüncelerimiz yüzünden yaşlanıyoruz. Düşüncelerimiz yüzünden mutlu bir hayat süremiyoruz. İstediğimiz hiçbir şeyi yapamayız çünkü düşüncelerimiz yüzünden. Yani düşünce her şeye engel, aşka engel, huzura engel, mutluluğa engel, bilgili olmaya, zekanı ilerletmeye engel. Yani düşünce engeldir, fikir engeldir. Neyse meditasyon yaptım. Sonra bir anda garip bir insan oluverdim. Yani normal değildim. Hiçbir şeyim normal değildi insanlara göre. Kendime göre normalim. Olmak istediğim haldeyim. Baktım insanlar anormal. Yani ben <laughs> normalim ama benim normal olmam çok kötü bir şey çünkü yalnızlaşıyorsun. Ve yalnızlık iyi bir şey değil. Ben ölene kadar yalnız kalırım eyvallah. Ama yalnızlık iyi bir şey değil. Yani yalnız olmak iyi bir şey değil. İnsan bir cana ihtiyaç duyuyor. Bir çiçek olur, bir hayvan olur. İnsan kesinlikle. İnsan kesinlikle aramıyorum. Yani başıma gelen garip olaylardan varsa aklıma gelen onları söyleyeyim. Bir kere içtimadayız, koşuyoruz böyle. Yolda inek gördüm. İnekle konuşuyorum. Bir arkadaşım yanıma yaklaştı. Ya dedi sen dedi hep dedi hayvanlarla konuşuyorsun dedi işte ne bileyim yağmurla gökyüzüyle konuşuyorsun. Sen niye bizimle konuşmuyorsun dedi. Böyle bir tepki vermişti. Bir günde yemekhanenin önünde askerde yağmur yağıyor. Deli gibi yağmur yağıyor. Yemekhanede herkes toplanmış askerler. Dışarıda bir tane çocuk açmış ellerini yağmurun altında havaya bakarak ellerini açmış öyle duruyor. Yemekhanedekiler bakıyorlar, dalga geçiyorlar falan erkek hali. Birisi dedi o kesin Cem'dir dedi. Ya yüzümü de görmemiş. Sonra geldi bana söyledi. <laughs> Senin olduğunu biliyordum dedi. Yani düşüncemin olmaması, fikrimin olmaması. Düşünce bana göre değil, fikir bana göre değil. Çünkü rahatsızlıktır, hastalıktır fikir. Deliliktir yani. Fikir sahibi olmak deliliktir. <laughs> Rahatsızlığın işaretidir fikir sahibi olmak, düşünce sahibi olmak, düşünmek, plan yapmak, matematik yapmak. İnsana göre olan şeyler bana göre delilik. İnsanlar fikrim olmadığı için benden nefret etmeye başladılar. Beni sevenler bile. Sırf fikrim olmadığı için. <laughs> Fikrim olmadığı için benden nefret et. Ya bir insana yaklaşamazsın. İnsan boğulan bir şey gibidir. Boğulan bir şeyi kurtarmaya çalışırsan seni de boğar. Bunun hiçbir çıkar yolu yok. Çünkü içgüdüsel olarak kendini kurtarmak için senin ölümünü düşünmez. O anda kurtulmak ister. Ağzına su giriyordur, nefessiz kalmıştır. Boğulan bir insan gibidir insan. O yüzden insanlardan ayrılmadım. Bu benim bir amaç değildi. Kendi kendine oldu her şey. İlk önce insanlardan nefret etmeye başladım. Sonra daha iyi anlamaya, daha iyi anlamaya. Sonra hiçbir duygu olmadı artık insanlar.